Yeşil, siyah, lider Sakarya.
Uğruna ölümlere gidip geldim yolda.
66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler. 66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler.
Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak. Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak.
Yeşil ve siyah, yeşil ve siyah, şampiyonluk seninle başlar.
Yeşil, siyah, lider Sakarya.
Uğruna ölümlere gidip geldim yolda. Çektik biz onca cefa.
66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler.
Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak.
Yeşil ve siyah, yeşil ve siyah, şampiyonluk seninle başlar. Yeşil ve siyah, yeşil ve siyah, şampiyonluk seninle başlar.
Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak.
66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler.
Yeşil, siyah, lider Sakarya.
Uğruna ölümlere gidip geldim yolda. Çektik biz.
66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler.
Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak. Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak. Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak.
Yeşil ve siyah, yeşil ve siyah, şampiyonluk seninle başlar.
Yeşil ve siyah, yeşil ve siyah, şampiyonluk seninle başlar. Yeşil ve siyah, yeşil ve siyah, şampiyonluk seninle başlar.
Yeşil, siyah, lider Sakarya.
Uğruna ölümlere gidip geldim yolda, çektik biz onca cefa.
Yeşil ve siyah, yeşil ve siyah, şampiyonluk seninle başlar.
Yeşil, siyah, lider Sakarya.
Uğruna ölümlere gidip geldim yolda, çektik biz onca cefa.
Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak. Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak.
66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler.
Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak.
66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler.
Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak. Sahada inanmış 11 Tatanga, 88 ruhuyla çıkıp oynarlar. Pes etmek onların kitabına uymaz. Bu takım daha çok tarih yazacak. Yeşil, siyah, lider Sakarya.
Uğruna ölümlere gidip geldim yolda, çektik biz onca cefa.
66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler. 66'da doğdu koca renkler, yeşiliyle siyahıyla bizi bekler.